Oğlum neredesin ya?
Anca geldim.
Ne içiyorsun?
Fark etmez, her şey uyar bana.
Bekle beni, geliyorum hemen.
Ne haber?
İyi sana ne haber? İyi, ne haber?
Bu kız beni sever.
Ne yaptın?
İyi aynı. Sen?
İyi, ortam nasıl?
Güzel güzel.
Bana güzel hayaller gördürür.
Oğlum.
Bu kız beni
Saat 6 yönü yanıyor.
Ve kendine çeker. Bu kızla bana bir oda, bir yatak, bir kütüphane yeter. Belli ki bir sır vardı onun sesinde. Her düşündüğümde onu beyaz elbisesinde bela bulur beni ve uyku kaybolur gibi. Bu kız beni görünce gülümser. Bu kız beni sever. Bu kız beni öldürür. Bu kız bana güzel.
Kim bu, tanıyor musun?
Vallahi tanımıyorum da sen tanısan iyi olur bence.
Yalpalayaraktan giderim kapısına. Biliyorum saat çok geç ama yine de beni suçlama bebek. Sevişmek ne demek? Çizgi filmler mi izlesek, hiçbir yere de gitmesek, hiç kimseleri görmesek ama aşktan da ölmesek yeah. Oh, oh. Belli ki bir sır vardı onun sesinde. Her düşündüğümde onu beyaz elbisesinde bela
Dans falan mı okuyorsun? Modern dans?
Hayır.
Bayağı iyiydin de. Konuşmayı pek sevmiyorsun galiba.
Adamına bağlı.
Yapma ya.
Saatim yok bu arada. Soracaksan.
Ne alaka?
Bayağı kötüsün de tanışma konusunda. Saati falan da sorarsın sen şimdi.
Öyle şeylere ihtiyacım olmuyor benim.
Bana pek öyle gelmedi. Deminden beri konuşmaya çalışıyorsun benimle. Daha adımı bile öğrenemedim.
Öyle bir çabam olmadı zaten farkındasın.
Çok iş yapıyor mu bu cool adam tavırları?
Niye merak ettin?
Hayır, iş yapmıyorsa bir iki taktik öğreteyim sana. Sürünme böyle.
Peki bu asi kız tavırları çok iş yapıyor mu?
Niye merak ettin?
Hayır, işe yaramıyorsa bir iki taktik öğreteyim sana. Sürünme böyle. İzmirli misin?
Sen bilir misin? Şunlara bak. Gayet hayatlarından baymış tipler. Şu köşedeki kıza bak mesela, kırmızılıya. Beni taşıyacak birilerini arıyorum kafasında kesin.
Peki sen nasıl bir kafadasın?
Coşku, neşe, eğlence, heyecan, adrenalin. Böyle biraz bir pervasızlık. Öyle yani. Ortaya karışık.
Nereye? Nereye gidiyorsun?
Senin gelemeyeceğin bir yere.
Nasıl yani?
Basbaya. Erencim, bak. Sen tatlı çocuksun, tamam mı? Muhabbetin de güzel, eğlendik falan filan. Daha ilerisine gidemezsin sen. Yemez.
Yok ya, 10 dakikada çözdün beni.
Görünen köy kılavuz istemez. Ha ama dersen ki geleceğim. O zaman gel. Ne kadar cesursun görelim.
Önden buyur.
Belli ki bir sır vardı onun sesinde. Her düşündüğümde onu beyaz elbisesinde bela bulur beni ve uyku kaybolur gibi. Bu kız, bu kız, bu kız.
Kızım manyak mısın sen?
Bağırma istersen.
Niye geldik buraya?
Vallahi seni bilmiyorum da ben biraz üzeceğim. Ne oldu? Daha önce hiç çıplak kız görmedin mi?
Ne ayaksın sen ya?
Kız sana yalvara yalvara, daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar, kızlara sıra geldi. Hoş geldin tatlım.
Biraz geç olmadı mı ablacığım?
Ay vallahi hiç farkında <laughs> değiliz ki. Saat kaç oldu ki?
Ay ne kadar da benziyorsunuz kardeşinle Candancığım.
Çok benzeriz bir tanem, çok benzeriz. İkimiz de annemize çekmişiz.
Siz devam edin, ben hemen geliyorum. Keyfinizi bozmayın. Hadi geldim.
Hadi oturmaya mı geldik ya?
Ben sana ne dedim? Şunları hafta içi getirme demedim mi?
Öf.
Anneciğim lütfen.
Gideceğim. Gir odadan, kes sesini, canımı sıkma benim. Hadi. Oy fay fara far fara. Ateş düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu. Kız sana yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar. Haydi. Kızlar misket yuvarlar.